Gözlerinin içine bakarak söylemek istedim çünkü. Seni seviyorum. Seni gerçekten seviyorum. Çok istedim. Yemin ederim. Beceremedim. Gücüm yetmedi. Olur beni bırakma.
Burayı Albora toprakları yapan babanızdır. Öldürüldüğü gün and içtim.
Arkadaşlar, Uzak Şehir dizisinin efsane bir bölümünü daha izledik, artık 13. bölümü sabırsızlıkla bekleyeceğiz. Siz de benimle aynı fikirdeyseniz, bir beğeni yapıp fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Alya Amerika'ya uçacağı esnada Cihan'ı karşısında buluyor, oğlu Deniz'in Cihan'ı fark etmesiyle bu uçuş gerçekleşmiyor. Cihan Bora'nın Ecmel'in oğlu olduğunu öğrendikten sonra, Ecmel'in hem Alya'ya hem de oğluna zarar vereceğini biliyor artık, düşünüyor demiyorum, biliyor, net bir şekilde emindir. Ecmel'in bu gerçeği öğrenmesi an meselesi. Cihan, bu nedenle Alya'nın gitmesine yol verdi, çünkü onları korumak bundan sonra zor olacak. Bir taraftan da Alya'ya hem alışmış hem de aşık olmuş ve ilk defa Alya'ya yol vererek seçimi ona bıraktı. Alya da bir müddet gidip gitmeme arasında bocaladı. Alya da Cihan'a alışmış ve sevmeye başlamış, kaçıp gitmek için eskisi gibi hevesi kalmamış. Cihan ile Deniz çok güzel vakit geçiriyor, baba yokluğunu hissettirmiyor. Tüm bunları üst üste koyunca, Cihan'ın yanında kalmaya karar veriyor. Bundan sonra Sadakat Alya ile iyi geçinecek, çünkü düşman artık ortak, düşman Ecmel'dir. Sadakat ayrıca dağılan tüm çocuklarını tekrar etrafında birleştirecek. Sadakat Ecmel'in bu ihanetini tüm çocuklarına anlatınca, hepsi ona hak verecek ve annelerinin etrafında kenetlenecekler, kılıçlar çekilecek artık. Ecmel ve Sadakat düşmanlığı tüm aileleri kapsayacak. Nare ile Şahin ve Zerin ile Kaya aşkları uzun bir zaman rafa kaldırılacak. Ne zamana kadar derseniz bence, Şahin ile Zerin de bu gerçeği öğreninceye kadar. Şahin ve Zerin bu gerçeği öğrendikten sonra, babalarına karşı Cihan'ın safına geçecekler. Öbür tarafta Mine de Cihan ile Alya'nın evliliğinin sadece kağıt üzerinde olmadığını öğreniyor, bunun bir gönül ilişkisi olduğunu Cihan itiraf edecek. Bunu duyan Mine çılgına döner ve Mine Demir'e yanaşacak, yani Cihan'ın düşmanına yanaşacak. Size son bir bilgi vermek istiyorum. Çok başarılı bir oyuncu olan Anıl İlter Doktor Uğur karakteri ile diziye dahil oluyor. Doktor Uğur Kanada'dan Demir'in hastanesine gelip Alya ile beraber çalışacak ve Cihan'a rakip olacak. Kendisine hoş geldin diyoruz. Kanalımıza abone olmayı, dizi hakkında fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayınız. Hoşça kalın.